Hı, ne demiş?
Dur. Açıyorum.
İtiraz ver bildiğimi. Ben ne yapmışım ki yani?
Ayrımcı ifadeler kullanmışsın. Birinin cinsel yönelimini ay- ay- alaycı şekilde kullanmışsın.
Ne alakası yok? Öyle bir şey yok.
Dalga geçmişsin. İşte Roman halkıyla alay etmek amacıyla mesela. Öyle dalgalar geçmişsin. Eski Osmanlı'da konuşmuşsun falan filan.
Bu nasıl bir saçmalık biz adamlar.
<laughs> Dedi ya zencilerin içine düştük dedin ya.
Vallahi <laughs>
<laughs> Onu mu aldı acaba ayrımcılık diye?
Ayrımcı ifadeler kullanılmış.
Zencilerin içine düştük hele gel bak bir kabileye düştük diyor. <laughs>
Ah. Öyle mi dedim abi?
Aynen. Usta.
adamlar.
<laughs> Yine kriz geldi bana ya.
Senin yüzünden patlıyorum. Sonra gülüyorsun tabii. Anasını sattım onun çocukları.
Vallahi billahi bıktık.
Ay ay. Başka yere mi TikTok'a mı girdin?
Evet.
Tamam. Şeye şey atsana. Link.
Kime?
Hocaya.
Ha?
Hocaya hocaya.
Hangi hoca? YouTube'dayız biz.
Arap hocaya.
YouTube'dayız ya, YouTube'a.
Ha öyle mi?
Ha. Bu açıyorum. Hiç dinlemem ya.
<laughs>
Vallahi billahi şaştım kaldım. Konuşmaya korkuyoruz.
Aslında var ya hiçbir şey yok bak. Hiçbir şey yok. Tamam mı? Hiçbir şey yok.
Hı.
Nedir o konuşur ya insan konuşur yani konuşmayacağız mı?
Hı. Yok.
<laughs> La ilahe illallah ya.
Adamlara zenci demiş.
Sus.
E, Şılaya geliyormuş. Vay çakal vay. Siyahların kafilesine geldik. Bak burada diyorum bak bu kanalda her türlü şeyi diyorum, hiçbir şey demiyor.
Gene de deme.
Ne diyeceğim? Yok o yayın zaten üç yüz dört yüz kişi bulduğu anda illa bir tane şey çıkıyor.
<laughs> Ay, karnım ağrı girdi ya.
Aleyküm selam, aleyküm selam. Bir şey yok yani. Bir şey yap.
Yok. Yok ama onlara göre var.
Sen işine de geliyor.
<laughs> Ay.
Güldün de bu bak buradan da ceza aldım bak.
Nereden?
Orada bak TikTok'ta.
Şimdi.
Ee, ne bileyim bak çividen dolayı mı ihlal aldınız diyor.
Niye? Bakayım. Tebrikler.
Taro ile flörtleşmeye çalışan
Allah Allah.
Tebrikler diyor ya.
Yok mesajı aldık. Dur şimdi buradan şey var.
La ilahe illallah ya. Arkadaş bu nasıl bir şeydir ya?
Vallahi billahi ya.
Senin hareketlerin var o kadar komik ki.
Ha.
Hareketler çarpıyor. O kadar makara ki. Ona gülüyorum. <laughs> Hayır bir de atmayı da bilmiyorsun. Atsan belki.
O değil, şimdi gülüyorduk. Gülmeye adam bizi şey etti.
<laughs>
e, Hazreti Hızır Aleyhisselam'ın bu münacatını yirmi bir gün
He?
Ne yazmış?
boyunca günde bir kere zikrederseniz,
İtiraz bilmem içerik bilmem nedir dört gün banlattı.
Ne diyorsun ya? Yunus.
Boş ver boş ver. Gerek yok. Yunus çağırsa ne? Yunus, Yunus mu?
İtiraz versin.
Yok yok. Gitti o süreç yeni boluyor.
Kaç gün demiş?
He?
Kaç gün demiş?
Bakalım. Dur bak.
Bak hele bir.
Parlamayı bekleyen
Dörtünde üç gün.
Sebep yazıyor mu orada?
Yine ayrışıklı bilmem ne.
Bir dakika ya. Bu hesabı biliyor da yoksa üzerinden mi yaptı bunu?
Yok ya ondan değil. Bir şey demez. Biz de YouTube'larız.
Evet. La ilahe illallah ya. Bu çalışmıyor mu şu anda?
Çalışıyorum çalışıyorum.
Hangisi o?
YouTube.
Ha.
Biz artık şey sarmıyor bizi, sen söyle. Şey yok hani anahtar bir kelime olsa adama hak vereceğim. Anahtar kelime yok.
Ya hiçbir şey yok ki.
Ama adam işte düşünmüyor oraya yoksa.
Hayır çok mantıksız, saçma bir şey yani.
Mantıksız saçma adam.
Hayır anında buna da el koydu hemen.
Yok TikTok'um var burada açabilirim. Öbürüne de gerek yok. Ondan yarın devam ederim.
La ilahe illallah Muhammeden Resulullah ya.
Yani nasıl bir teşkilata düştü biliyor musun?
<laughs> Evet evet onu da demiştin.
Dün ha.
<laughs> Öyle dedin, onu da söyledin.
Hı.
<laughs>
Şimdi
Ya nasıl, nasıl beceriyor?
vallahi billahi ya sana bir şey söyleyeyim mi?
Hayır, konuşmaya korkuyor insan. Hayır yani yok ya, çok saçma.
Hı?
Çok saçma.
Saçma saçma ya. Üç gün yapmayacağım usta.
Ön kamerası çok güzel, arka kamerası değil ya.
Nereden çıktı oraya? Nereden girdiler oraya? Nasıl oldu? Arkadaş. Bela geliyorum demiyor.
Hı.
Bela geliyorum demiyor. Geliyor direkt.
Ya ne edelim abi? Adamı biz yayına çağırdık usta.
Hı?
Biz çağırdık. Sen yarışçı al, yarışçı al dedin.
<laughs> Ben dedim de demedim öyle. <laughs> Geniş geniş konuş diye.
Hı?
Ne diyorsun? Nasıl yere düştük, bilmem neye düştük. <laughs> Leke ne kadar beyaz. Bunu yapay zeka mı dinliyor ya?
Bu ne yazmış? Abi bundan bende de var. Gümüş plaka ama üzerinde web var. Ne işe yaradı, yarıyor bu? Bu kişi özel yapılır usta. Resmini at, yardımcı olayım bakalım web'ine. Eğer gerçek güzel yazı varsa şeyse anlatırız sana. Şaşıyoruz artık. Profilimizden telefon numaramız var. Oradan iletişime girebilirsin. Raşit. Gel buraya. Ver YouTube'a girelim oradan. YouTube'dan çıkış yaptın mı? Hı? Giriyor mu?
Çok değişik olaylar var ya.
Niye?
Senin hesabınla geçmiyorsun YouTube'dan.
Nasıl geçmiyor?
YouTube ya da bir isim sünnet aldı da.
Bir abine söyle koysun. dokuz altı geçiyor.
Bağlayamazsınız tabii.
Hı?
Bağlayamazsınız.
Hı?
Bağlayamazsınız.
O gitsin tamam. Of. İyiyim Ahmet, Allah razı olsun. Vallahi ne yapayım? Yayın yapıyoruz ustayla. Usta iki tane TikTok yedi, üçüncüsünü <laughs> yiyecek üzere. <laughs> Allah. Onun şeyini yapıyorum.
Arkadaşlar yayında e, ses yok çünkü sesi kıstık. Daha sesi veriyoruz inşallah. Buyurun.
Sesi niye kıstı?
Millet arıyor. İsim anne ismini at bir bakayım, yardımcı olayım. Tamam inşallah bir bakalım. Ahmet üç gün ban yedik, üç gün. Tamam resmini at WhatsApp'tan göreyim. Telefon numarasını da at. Ayıp abi isim anne ismini atacaksın, ona göre inceleyeceğiz. Ustam nasılsın?
Gülmekten ölüyorum.
Gül. Anasını satayım sabah akşam gül. Yani gül, gülmek yakışır sana. Yani arkadaşlar bir iki dakika içinde yayını yenileyip kaç dakika sürer bu senin konu?
on dakika anca sürer.
O zaman gerek yok yani.
Gerek yok yani, boş ver dursun öyle.
Öyle. Şimdi arkadaşlar biz kişi özel yaptığımız için ister istemez bazı gün ürünler şey oluyor. E bu sefer derdimizi anlatamıyoruz. Herif TikTok'u anlatmak istiyoruz, anlamıyor işte.
Vay usta vay. Bu ne ya? Kamera açılmıyor mu? Alo, selamun aleyküm. Allah Allah. Seydim dur kamerayı açayım. Kamerayı açmayı bilmiyorum bunun. Yeni aldım da. Ne diyor?
Bakayım bir dakika bana. Kameraya izin ver şey yok mu?
Yok. Dur Yunus'a baktırayım. Seydim dur dur. Dur bir dakika. Bu Yunus. Kamera niye açmıyor? Bu nasıl bir şey ya bu? Hangi teşkilata düştüm ya? Görüntülü ara. O Seydim esselamu aleyküm. Ay nasılsın, iyi misin? Dua et bana orada, dua et. Bir tane tuhaf yap benim yerime de sopun geri al.
Allah razı olsun. Allah razı olsun. Var mı isteyen? Nasılsın? Görüşürüz hadi, Allah'a emanet. Kahveden adam bizi aradı, bizim için tuhaf yapıyor, görüyor musun? Ya ne tipsiz bir adam be ya.
Baba yeni telefonuna bakayım mı?
Bakabilirsin.
Kamerasını açsana bakalım.
Kamerasına mı? Tamam bir bakalım, yazalım inşallah ne var.
Bize de götür baba ya. Biz de dönelim beyaz <laughs> kıyafetlerden giyelim.
Tabii tabii Arapları sevindirelim. Ya yine sesini duyuyorsun.
Hmm. Kısın mı?
Yok yok daha var. Hı.
Çekme.
Öyle ya, ben bunu anlamadım.
Bakayım kılıfına.
Şu kamera çeker mi?
Onu ayrı yazacak poşet var mı?
Koyarız. Arkadaşlar bitti mi?
Bitti bitti.
Arkadaşlar hepinizden Allah razı olsun. Allah'a emanet olun. Bugün de bir günün sonuna geldik. Sabahtan beri çeke çeke bir hal olduk. Yayıncı olduk gitti bugün. Hepinizden Allah razı olsun. Allah tutunuz altın etsin.
Ne yapıyor?